Merhaba sevgili oyungezerler. Bugün farklı bir konu için buradayız. Bugün PlayStation 4'ün 20. yılı için buradayız aslında. Güzel de bir sürprizimiz var.
Aynen.
Naçizane diyelim yani.
<laughs>
İsterseniz hemen Sarp'a dönelim. Bakalım neymiş olaylar.
Arkadaşlar bu hafta Sony Türkiye güzel bir sürpriz yaptı bize ve çarşamba akşamı ufak bir yılbaşı partisi düzenliyorlar kendileri. Ve bize de dediler ki o zaman siz de bir Oyungezer okurunu kapın, yanınızda getirin, birlikte eğlenelim diye. Böyle bir etkinlik var. 24 Aralık Çarşamba akşamı saat 19.30'da başlayacak ve Point Hotel Barbaros bünyesinde bulunan The Game for the Big Kids bünyesinde olacak bu parti. Eğlenceli de olacak. Ve biz de
Öyle diyorlar yani. Vallahi ben bilmem. Sözünü vermeyelim <laughs> Ama içinde konsol var, PlayStation var.
biz bilmiyoruz, biz görmedik.
Eğlenceli olur muhakkak yani.
Zaten The Game ortamının kendisi de eğlenceli bir yer olduğundan dolayı ve biz de bir okurumuzu yanımızda alıp götüreceğiz arkadaşlar akşamleyin orada eğlenmek için.
Eğlenceli bir ortam.
O zaman şimdi bir de Enis Bey'e dönelim ve kendisinden bu kişi, bu şanslı kişi olmanın nasıl olabileceğini öğrenelim. Enis Bey buyurun.
Öncelikle vereceğim banka hesap numarasına 1000 lira yatırmanız gerekiyor. <laughs> Tabii ki de öyle bir şey yok. Öyle bir şey olmaz. Çok saçma olurdu ama olsa güzel olabilirdi. Şöyle bir şartımız, şart demeyelim de şöyle bir...
Hesap numarası geçiyor aşağıdan bu arada her ihtimale karşı.
<laughs> Yapmanız gereken şu arkadaşlar, Oyungezer Online'da bu videonun olduğu alakalı habere giriyorsunuz. O haberin altına sorduğumuz soruyu yanıtlıyorsunuz. Sorumuz da şu: neden PlayStation tercih ediyorsunuz veya tercih edersiniz? Buna bir yorum olarak cevap atın. Bu sadece hani yani tabii şey demiyoruz burada yani en doğru cevabı veren bizle beraber gelecek diye bir şey yok. Sadece yorum olarak atın. Hani bakalım oradan rastgele artık biz de <laughs> birine seçimini yapacağız yani.
Seçim yapacağız. Ufak bir de şey eklemek istiyorum. Bizimle gelecek olan arkadaşın şöyle bir şansı var. Bu etkinlikte bir adet 20. yıl özel PlayStation 4 hediye edilecek.
Bir kişiye.
Evet, bir kişiye ve o da zaten bu katılımcı misafirlerden birisi olacak. Biz değil.
Yani şey olmasın.
Biz alamıyoruz.
<laughs>
Direkt sizin için aslında.
Şey olmasın yani, bir kişi geliyor zaten bizden, ona da hediye mi verilecek falan gibi yanlış algılamasın. Orada bir sürü mecradan, bir sürü farklı yerden insan olacak.
Aynen.
Onlar arasından bir kişiye PlayStation 4'ün özel versiyonu hediye edilecek.
Böyle bir hediye olacak ve hani böyle bir şansınız da var arkadaşlar. Onu da unutmayın derim. Ufak bir not, onu da söyleyeyim. Büyük ihtimalle sen o yüzden parmağı bana doğru göster.
Evet, ben o yüzden sana parmak kaldırıyordum.
Aynen. Orta...
Kim? Sen mi ben mi?
<laughs> Sen.
Sen mi ben mi? <laughs> Ben şunu söyleyecektim sadece. Videoyu eğer YouTube üzerinden seyrediyorsanız ki hani abone sayımız da YouTube'da yüksek olduğu için bunu söylüyorum. Videoyu YouTube üzerinden seyrediyorsanız açıklama kısmına bakarak nereye yorum atacağınızı öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmından ilgili habere gidin. Orada Disqus üzerinden yorumunuzu atın ve bizle beraber partiye, işte artık yılbaşı şeyine neyse ona gelme şansı kazanma ihtimali oluşturun.
Bir de şunu arka arkaya gelsin.
İhtimaller ihtimaller.
Bir de şunu eklemek istiyorum.
<laughs>
Arkadaşlar partinin yapılacağı yer artı 18 kuralı koymuş durumda. Yani 18 yaşından küçük olan arkadaşlarımız ne yazık ki bu yarışmaya katılamayacaklar. O yüzden Üzülmesinler daha sonradan kazansalar bile. Bu yarışma tümüyle 18 yaş ve üstündeki katılımcılarımız için geçerli. Kazanan kişiyi de yarın akşam, yani 23 Aralık Salı akşamı saat 10'da yine aynı haberin içinde paylaşacağız ve kendisine de bir mail atacağız.
Atacağız. O yüzden Disqus'a, yani yorum attığınız sisteme hangi mail ile kayıtlıysanız o mailinizi kontrol edin arkadaşlar.
Evet.
O zaman bizden bu kadar diyelim sen.
Aynen, bizden bu kadar.
Detayları haberiniz olduğu açıklama sayfasında bulabilirsiniz. Zaten oradan izliyorsanız göreceksiniz.
Eğer orada değilseniz de doğru yerden gidip hepsini detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz.
Kim partiye gidecek bizden henüz belli değil ama birileri gidecektir muhakkak <laughs> yani.
Tabii tabii. Ya bizlerden de
Belki ben, belki sen, belki hep beraber gideceğiz oraya yani.
tutamıyorlar bizi.
<laughs>
Hep parti dediler, geldik yapacağız böyle.
O zaman görüşmek üzere diyelim şimdilik. Bizden bu kadar. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.